Hava çok sıcak. Bu nasıl park ya?
Bak işte, bak bir tane kaydırak var. Tırmanma alanı var, Survivor.
Ya ama kum.
Zaten nasıl yani? Eskiden zaten parklar kumdu. Sen çok aşırı ekstra şehirli oldun birden.
Bak şimdi hayır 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 hayır. Hayır şimdi bak farklı bir kum. Şimdi bak bizim kumumuz farklı bir kumdu. Yani bir karış kum vardı ki çocuk böyle düşüp ölmesin.
Hoş arkadaşlar.
Bu yani düşsün ki dizini yaralasın, kanasın kumu.
Bilemedim.
İşte bugün açız. Ne yiyelim ya?
Ben şu noktada güzel görünen ama kahvaltılık ürünler servis eden ilk mekana girişimi böyle girişeceğim.
Çok tartışmalı ya Akihabara'da.
Diyeceğim ki ohayo gozaimasu.
Bırak ya demezsin sen. Japonca konuştun nerede gözükmüş? Yalan söylüyorsun.
Sen gördün ama.
Daha da kötü.
Gördün ama.
Kamerayı kapattığım anda bir anda Japon'a dönüşüyor. Vize alacakmış gibi. Bir anda.
Aynen abart.
Bir anda şokumaya başlıyor. Yani o kadar iyi konuştu ki Miyamoto geldi. Dedi ki senin yeni Mario seslendirmeni yapalım.
Aynen.
De bakayım istemeyeyim Mario.
<laughs> Yok onu ben şeye bıraktım. Chris Pratt yapsın bundan sonra.
Oo, o yapmasın, başka birisi yapsın işte.
Ben yapamayacağım.
Birisi bu herifin elinden bu işi alsın.
Ben yapamayacağım.
Biz yanlışlıkla tren istasyonunun orada kahvaltıcı bulduk. Şunlara bak. Oy, şu ekmeklere bak. Küçük kruvazanlar. Ben bir tane küçük kruvazan alayım. Bir tane mini. Aman. Aman hanimiş o kimmiş. Ondan sonra bunlar ne? Bak şuna bak. Üf.
Ondan mısın?
Hayır onu istemiyorum.
Güzel
Ama güzel gözüküyor. Bunu sabah kahvaltıda biraz ağır değil mi ya bu? Bak şöyle bir şey varmış. Onun yanında bu körili. En çok bu satıyormuş. Crunchy curry bread.
Vallahi yerim.
Şu çok güzel. Direkt tostu kahvaltı yapmak için.
Hı hı.
%500. Şu da güzele benziyor aslında. Ama ben de bunu senin aldığını alacağım. Akihabara'ya gidip ilk önce bir Yodabashi'ye gideceğiz. Yodabashi'de bir bir de senin bir şeyleri soracağız. Sen bir şampuan bir şey bakacaksın.
Ya onları sabahtan alıp bütün gün taşıyalım ya.
Bakacağız, alacağız demedim.
Ha pardon.
Bak.
Bakacağız. Ben bakınca hemen alıyorum.
Japoncayı öğrenince Türkçeyi unutmuş.
Ben dün akşam hızlı hızlı çalıştım ki bugün saat kaçtan itibaren gelelim falan diye soracağım yani.
Bu arada bugünün vlogu kısa olursa Nisu inek olduğu için.
O kadar söyleyeyim.
Dersim var akşam. İspanyolca. Pazartesi gitmedim. Bir kere ekebilirim. Yoksa unutacağım. Bütün İspanyolca unutmuşum.
Aynen kral.
Dün kuşla konuşuyorum. Bütün İspanyolca unutmuşum. Böyle bir şey olabilir mi?
Tabii olamaz.
Valla bir gecede şeysiz kaldık, dilsiz. Unutmuşum bütün dili.
Evet, geldik Akihabara'ya. Şimdi Nisu'nun suratında farklılık görebilirsiniz. Niye Morpheus'a benziyor derseniz.
<laughs> Gözlük aldım.
Aynen öyle. Ve gözlüğü de çok ucuza aldık. Yani iki gözlük aldı Nisu. Şuradan alttan geçerim. İki gözlük aldı. Aynı modelin iki farklı rengini aldı. Toplamda 8000 yen verdik. Yani iki gözlüğe 2000 TL gibi bir fiyat verdik. Ve bu arada şey değil. Hani böyle çakma bir şey değil. Üzerine koruması var. UV Pro, hani şey diye düşündük. Çok ucuz.
Ben bu gözlük kardeşim normal sadece gözlük gözlük zannettim yani.
Acaba hani renkli gözlük. Sadece hani şey değil. Hani korumalı, hani güneş gözlüğü tarzında bir şey değil diye biz zannettik. Ki normal öyle de olabilirdi. Ama değilmiş. Bayağı bildiğin çatır çutur gözlükmüş. Çok iyi ya. Vallahi.
Ya şöyle güzel bir şey oldu. Zaten bir tane alana ikincisi yarı fiyatına olduğu için iki tane aldık.
Evet.
Bir de üstüne tax de.
Evet. Ha bir de vergi de kendileri düştüler. Aynen.
Evet yani pasaportunuzu alabilir miyim dedi direkt.
Biz unutmuştuk.
Aa evet, öyle bir şey yapabiliyorduk.
Evet. Aynen. Bir de vergiyi de düştük. %10 düşüyor galiba. Değil mi?
Bilmiyorum işte 8 bin bir şeye düştü.
İşte 8, yani 2000 TL'ye düştü kısaca. 2000 TL'ye çok güzel bir şekilde hallettik. Neyse, Akihabara'da VIP'lerin şehrinde. Şu anda ilk önce bir Lawson arıyoruz. Çünkü kendileri bazıları kumar bağımlısı. <clears throat> Kumar bağımlısı olduğu için bir Lawson arıyoruz.
Hayır.
Spesifik Lawson'da o kumarı oynayacakmış. Hayır niye çünkü? Anlat bakalım.
Bir tek orada var çünkü.
Ne var?
Şimdi kampanya var.
Ne kampanyası?
Şeker kampanyası.
Bu şekerin yanına ne veriyorlar?
İşte sürpriz.
Bir bağımlının günü. Tekrar kamera çekiliyor. Çekiyorum. Hangi şekeri alacağına bakıyor. Bak bak. Bağımlıya bak.
Bak da hazır bekliyor.
Oo, Fortnite V-Bucks var.
Ay <laughs> ödüm koptu.
Oh, Roblox. Sor.
Soracağım ama adam çok meşgul olduğu için adamı daha fazla meşgul etmeye çekiniyorum ya.
Al şu mikrofonu.
Adam çok meşgul.
Hayır.
Ne yapmamı istiyorsun bununla?
Sorarken mikrofonda olsun istiyorum senden.
Hiç hoş olmadı yaptığın şey.
Hadi.
Sumimasen.
はい。
Kono tarto ga arimasu ka?
は もう売り切れちゃってないです。
Ha, okay.
はい。
はい。ありがとうございます。
隣のお店なかったですか？
あ、OK。
これ右にちょっと行くと、もう一個お店あるんですけど、ローソン。
OK。
そこだったらあるかもしれないんですけど。
あ、ありがとうございます。
はい。はい。
Burada yokmuş ama ileride sağdaki dükkanda olabilir dedi. Bir de orayı dene dedi. Ne?
Sen Japonca biliyorsun.
Ama belki dedi yani. Belki bulursun, belki bulmazsın.
Olsun olsun. Hadi bakalım. O büyükmüş.
Bayağı büyükmüş.
Evet.
Bir de üstüne 2 tane alıyorum.
Ne?
Ne alalım?
Adamlara bak, tart aldırdı bize ya.
Ya işte bunun Sakamoto'lusu da vardı.
İşte kumar bağımlılığı böyle bir şey.
Bunun Sakamoto'lusu da vardı.
Kumar bağımlılığı böyle bir şey. Bence buraya gelmen lazım.
Ah! Aldık ki hepsinden.
Hadi bakalım. Battık.
<laughs>
Tam <laughs> haha şeyle.
Sakamoto'larla başlayalım.
Evet. Bu kraker değil mi bu?
Kraker. Yine Shin çıkardı. Burada da Shinji'sin yani.
Burada Shinji'yim.
Burada da Shinji'sin.
Burada Sakamoto'yu çıkartamıyorum. Annesi.
Osaragi mi? Hayır. Aa, bunu da yanlış söyledim zaten galiba.
Hayır. Annesi.
Okey.
Annesi değil mi?
Evet.
Aynen. Veya karısı niye denem onu da anlamadım da.
Evet. Çünkü yani çocukları tek bir, evet hikayede
Evet. Çocukla hikayede teknik olarak çocuk en önemli karakter çünkü çocuğu için yapıyor.
doğru.
Allah Allah, illa böyle hani makro mikro analiz
Doğru. Önce tart mı açmak istersin?
olur. Ver bir tane tart. Burada yani inanılmaz bir pislik falan diyoruz da müthiş bir şey var. O kadar fazla <laughs> israf ki plastik.
Bir an çıkmıyor içinden hiçbir şey zannettim.
Değil mi? Baş çıkıyor.
Tartları aldık ve kaldı zannettim.
Bu neyle uhuyla mı yapıştırdınız?
Çilekli tart.
Tadım testi. Tart kaçası.
Bu neye benziyor biliyor musun? Bize bir tane çilekli bir kek vardı. Ne onun adı?
Var. Kekstra.
Onun tart hali. Aynısı kek sıra. Yemin ediyorum sıfır ama altı kek değil tart.
Müthiş fikrim var.
Tart sıra. <laughs>
Kekstraların içinde futbolcu kartı çıksın.
Olabilir.
Çok tutar.
Süper.
Neyse kolaydı.
Ya şakamatik. Bir de böğürtlenliği deneyeceğim. Bakalım o da böğürtlenli kekstra mı?
İkinci tadım testi de geliyor. Bak hiç görülmemiş. Bu kanalda hiç görülmemiş.
Tartstra. <laughs> Bu brandingde iddialıyım. Kek çilekten daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Neli?
Böğürtlenle.
Böğürtlen mi?
Böğürtlen. Böğ.
Açamıyorum. Full.
Aa, full ekip çıkardı.
Al bak.
Tebrik ediyoruz.
Ah. Bak demiştim. Al tüfek.
Aa, tüfekli Nanami.
Aa, sen saptırdın.
Ama birden tüfeği görünce dikkatimi çekti.
Evet.
Çünkü ne alaka?
Sen sap.
O gün Gojo'yu vuracaktı ama işte. Gojo Geto bekliyoruz.
İkisi birlikte olmuyor.
<clears throat> Üst üste.
Olmuyor. Canon değil kardeşim.
Nasıl olmuyor? <laughs> Alo Gege.
Canon değil.
Kalbimi kırıyorlar, çok bir şey yap.
Canon değil hadi. Seç.
Geto öncelikli.
Ah. Hiç yine %100 oranla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paketi de yeni açıyorum. Sonra bak alınanlar var.
Bir tane aldık bir de hepsinden.
İthamlarda bulunanlar var.
Bundan başka da istiyorum.
Gojo ya bu. Bayağı bildim bariz Gojo yani.
Harbi mi?
Hayır.
Oo, bu çok sert. Haibara çıkardı. Çok da tatlıymış. Ama bu çok sert oldu. Bu olmadı. Bu olmadı. Sana yakışmadı.
Aha. Switch'leri ilk defa gördüm. Bu arada ekran bayağı büyümüş. Cihaz hani büyümüş yani bayağı. Bir önceki jenerasyona göre. Hatta burada kutuları da var. Şu oyunu parayla satıyorlar. O beni biraz patlatıyor. Hani PlayStation bile bedava verdi. Hatta Astro Bot gibi bir oyunu bedava verdi heriflerde.
Ama Nintendo'dan bahsediyoruz.
Ama yani.
Günahını vermez bedavaya sen.
Evet bak.
Sen bırak.
Aynen bak Japanese Language Japan only.
Globaller yok mu?
Ben ilk çıkışta bulabileceğimizi düşünmüyorum ya. Bu arada şöyle bir şey varmış. Burada yazıyor. Etkinlik varmış. Direkt girişi varmış. Hafta sonunda Mario ile fotoğraf seansı varmış. Burada da diyor ki almak için kazanan kişilerin hani çekilişe girip kazanan mailleri gösterisini satıyoruz diyor. Burada Mario Kartlar falan var. Bu arada bütün ekipmanda bu 53.000 yene Switch 2 Joy-Con adaptörü, USB-C adaptörü, Joy-Con'lar HDMI full artı full. Bir de oyun 53.000, 54.000 yene denk geliyor. 54.000 yen de hayat çok kötü bir şey ya. Gördüğünüz üzere gacha makinesinden gacha çıkan gacha makinesinde gacha açıyorum. Açalım Nilüfer Hanım.
Ben mi açayım?
Tabi.
Nasıl tarafa çevireceğim?
Sağ.
Benim çok uzun tırnaklarım.
Dönmüyor.
Biraz daha, biraz daha.
Döndüremedim.
Sola mı çevireceğiz acaba? Sola da çeviriyor olabiliriz.
Yok.
Uuu.
Oo, ne geldi siz bilirsiniz.
Kim geldi? NT gelmiş. Fokuslamıyor bile, fokuslamıyor. O kadar küçük ki gacha makinesinden çıkan gachalar. İnanılmaz alet.
Evet.
Hello.
Bir Yapping session.
Shinjuku.
Bugün ama Shinjuku bir gir, bir gir çık yapmalı. Çünkü çok vaktimiz yok.
Var yine bu arada ya. Senin dersin kaçta?
Şimdi bak şunu unutuyorsun ama dersin diyorsun ama önce Akihabara'ya uğrayacağız ya bir şey gideceğiz, alacaklarımızı alacağız.
Doğru. Doğru. Bu arada şey konusunda bir güncelleme vereyim bu vlogda.
Oh. Şu kaldırıma geç ne olur.
Bu vlog izlediğinizde büyük ihtimal çıkmış olacak halihazırda Switch ama Switch arıyoruz. Switch'te şöyle bir sıkıntı var. Japonya'da Japon Edition, Japon versiyonu var.
Ama tek sıkıntı o da değil.
Evet, birkaç sıkıntımız var. Japon versiyonu çok ucuz. 3 yani gösterdik orada 14.000 TL falan. Ama sadece Japonca konsolun kendisi. Mesela Japonca olmaya geçtim. eShop Nintendo hesabında Japon olmak zorunda. O dert değil. Ülke değiştirebiliyorsun bütün hesaplarında. Çatır çatır. Ama asıl dert konsol yok. Şöyle konsol yok. Nintendo'nun kendi resmi mağazası dışında da bütün mağazalar çekiliş yapmış. Çekilişi kazananlara veriyorlar ilk gün.
Evet.
Girdiğimiz ilk sinemada direkt tek attık.
Evet, tek attık ya.
Sen bunları şey yapabilirsin. Bunu ben seçmedim. Garanti vermiyorum. Oo, plastiği de kötü açılıyor.
Yapma. Bir şey söyleyeyim, o çok bad woman.
Sen aç. Sen aç.
Aa, bir de ben elimden de çıkardı.
Ben...
Evet, bandı açabildim. Şimdi de kendisine.
Tamam. Gele de bilir biliyor musun? Dedim ama.
O kadar çok Haibara çıkardım ki elimi attım Haibara.
Ama dedim. Bu kötü o kötü hissettiriyordu.
Bunu şimdi birinin çantasına takacağım giderken.
Bu %100 Toji bak.
Bugün hiç açamadın.
%100 Toji. Hiç şey yapmıyorum. Aa yo.
Oh!
Kolaydı.
Sağa gösterip sol vurmaca.
Beklemeden hop.
İnanamıyorum, benim açtığımda Haibara çıkıp senin açtığın nasıl? Bir de elime tutuşturdu, bu değil falan dedi.
Ama onu sen aldın. Ben almadım. Bu arada yine dedem magneti. Bundan ne çıkarmıştım?
Dün bunda Gojo çıkardın.
Tamam, şimdi de Geto çıkartıyorum o zaman.
Ama bunu ben seçtim.
Sen rahat ol. Ben Geto'yu çıkartıyorum. Uuu. Sen seçtin, doğru.
Aa, ben bir daha seçmeyeceğim. Benim seçtiklerimin hepsine Haibara çıkıyor.
Kapatıp geri koyalım.
O galiba.
Şöyle bundan ikili çekmem gerekiyor. Ama çektiğim için oldu.
Tek mi geldi? Gojo geldi.
Naz yapma, naz yapma.
Sen Gojo insanısın bu arada.
Naz yapma. Çıkardım.
Yapmıyorum, yapmıyorum, yapmıyorum ama evet.
Naz yapma. İkili ikili zordu.
Ben niye Haibara insanıyım onu düşünüyorum şu an. Bunu ben de hatırlamıyorum.
Niye iki tane aldık bundan?
Bilmiyorum.
Aa, hatırladım, bunlar çok güzeldi.
Aa, güzel, çok iyi seçmişim.
Çünkü o yüzden iki tane aldık.
Pardon böyle. Bu güzel alışmışım.
Çok güzel.
Yani gerçekten tam bundan diğerini kötü açsam da üzülmem ama açmayacağım.
Evet. Vallahi bana seçtirme ne olur.
İki kere seçtin, iki tanesinde de.
Bak bu sadece kayıp yani.
Tamam, bunda da bir tane tek Geto. Aa, Gojo. Tamam al.
Sen Gojo'sun, inanılmaz.
Ha bak. Zor değil.
Şemsiye bile.
Hayır zor değil. Ben anlamıyorum.
Bakabilir miyim? Çok güzel.
Ben anlamıyorum yani bu kadar zor değil almak.
Bu seri çok güzelmiş bu arada.
O güzelmiş, evet beğendim.
Bu güzel bir seriymiş.
Senin çantan bu kadar anahtarlık takacak kadar büyük değil bu arada.
Ya susar mısın? İnsanlar 80 tane labubu bebek takıyor çantasına.
Ay labubu takacağına bunu tak gerçekten.
Ben de 3 tane anahtarlık takınca mı sorun?
Ay. Evet yok labubu alma. Ay. Labubu ya şöyle söyleyeyim uykuma girer.
Labubu bana göre değil.
Çok çirkinler, çok çirkin.
Yani pek çok şey bana göre.
Labubu ne bilmiyorsanız araştırmayın. Bilmek istemiyor. Çok çirkinler. Çirkinler bu arada yani.
Pek çok moda akımı bana göre ama labubu değil yani.
Evet şimdi oy ne oy oy yok.
Şöyle elbiseler almadın mı bana?
101 diye bir yere geldik. Bu elbiselerden mi istiyorsun?
Evet. Şu ortadaki çok hoşuma gitti.
Yok. Bu ne?
Bilmiyorum.
O Attack on Titan. Oha ilk defa uzun zamandır ilk defa Attack on Titan figürü görüyorum. Aa bunlar çok güzelmiş. Sıçtık. Vince bunlardan alacak. Tamam. İstediğim gaçayı buldum. Ben burada kim? Ben bunu istiyorum ya.
Hadi bakalım ana.
Bu yani. Evet, Godzilla istiyorum. Efekti de varmış.
Oo.
Bunun dışında güzeli bulamadık bu arada.
Bakalım ne geldi. Biraz anlamak zor.
Oha. Anlamak zor değil mi? İmkansız.
Ne geldi acaba? Bunu buradan nasıl anlayacağız? Aa, doğru şey geldi.
Oo, tek attım. Bir dakika attım. Kafasını göremiyorum ki.
Ama sırtından o evet.
Evet evet. O evet. Oo. Let's go.
Sen yapıyorsun bu işi.
Ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi yemin ediyorum. Çok güzelmiş topu. Yani Pokeball'la Godzilla yakalamışlar. Rastgele bir tane mağazaya geldik yanlışlıkla.
Acayip güzel figürler var. Tamamen öyle AVM'nin içinde dolaşırken. Aa şey, Dandadan. Güzel Dandadan figür buldum ilk defa lan. Yani çok da iyi değil ama normalden daha iyi. Bakalım başka neler var. Evet, hiçbirini tanımıyorum. Şu One Piece'ten var. One Piece zaten her tarafta var ya. İnanılmaz fazla One Piece ürünü var. One Piece'in kendi mağazası da var zaten burada. Bir önceki gelişimizde çok vlogda göstermişim. Bir önceki çektiğim şeylere birçok şey göstermiyorum. O yüzden vloglar biraz daha kısa. İlerleyen günlerde daha böyle şeyler var. Farklı yerlere gideceğiz. Etkinlikler var. Ondan daha farklı şeyler görürsünüz. Aa, sonunda Blue Lock şey figürü. Bak bunda da kullanılmış figürler. %50 indirim varmış bazılarında. Blue Lock var. Oo, Blue Lock'un düzgün figürü. Oo, Blue Lock'un düzgün figürü var.
Ha, sahi.
Sadece o değil. Blue Lock'un birkaç tane düzgünleri var ha. Blue Lock chibi daha iyi oluyor.
Bence de.
Ama birkaç tane düzgün Blue Lock gördük ilk defa.
Blue Lock'un sana bir şey söyleyeyim. Ne zaman şeyden çıkacak? Kolablardaki gibi figürler üretmeye başlayacak. O zaman kazanacaklar.
Benim müthiş fikrim var.
Çünkü yani böyle böyle bir yere kadar yani böyle bir yere kadar.
O çok kötü, çok kötü. Ruhuma girecek. Göster göster.
Bachira'nın ama surat da biraz değişik yani. Şimdi yalan olmasın. Biraz crazy eyes Bachira.
Bak müthiş fikrim var benim. Masa
Oliver Ay figürü 5200.
ama bak pahalı bir ürün. Pahalı bir ürün. 1000 dolar, 1500 dolar gibi düşünüyorum. Blue Lock Langırt. Bir düşünülsün.
Güzel fikir.
Bunu bir düşünelim. Bu çok mantıklı. Evet, benim batacağım yere geldik. Prime One dünyanın en iyi figür stüdyosu. Ve yani şunun güzelliğine bak.
Ha.
Şunun detayına bak. Bu arada kafası değişebiliyor. Kafası da geldi. 175 bin yani. 175 bin ne kadar yapıyor? Bir 600 dolar falan yapıyor galiba. Aa bak Ludum var.
Bunlar?
Kojima'nın.
Of, çok güzel.
Çok çok iyi. Berserk var bak burada. Fate Grand Order var. Çok iyi. Of of bu ne? 400 bin. İnanılmaz. Detaylara bak. Prime One çok iyi ya. My Hero Academia bu. Bunu alsan nasıl geri götüreceksin? Ghost of Tsushima var burada.
Buradan alamıyor musun? Sitesinden alabiliyor musun bu arada? Büyük. O Kratos. Şuna bak, her biri kendi başına figür olur bu arada. Kalkanın detaylarına bak. Bu arada buraya da Baldur'u koymuşlar. Çok çok iyi. İnanılmaz. Bu arada şurada kaçırdınız bunu. Atladım direkt ama. Burada da Virgil ve Dante var. Bu kim? Aa, bu da Berserk galiba. Şuna bak. Evangelion var burada. Aa, burada Kojima Productions'ın şeyi var. Aa, bu ne? Bu Kojima değil. Figüre bak, kutuya bak bu arada. Bu kutuya geliyor bu arada. Burada müthiş bir Joker var. 181 bin yen. Şuna bak. Ve çok iyi bir Suicide Squad var. Şu detaylara bak. Bavulda getirebilsem bir şey çekerim buradan. Witcher'ı alırım. Bavula sığacağını bilsem alırım. Müthiş bir şey çünkü. Ve yani 1200 TL, 1200 dolar da Türkiye'de şu kadarlı figür alamıyorsun ya. Prime One alıyorum burada. Dalga mı geçiyorsun abi, bu ne? Evet, Fungi'ye geldik.
Geçen sefer de burada yemiştik.
Evet, burası çok.
Bayılmıştık.
Burada en Tokyo'da yedim en iyi ramen. Ölüyorum.
Evet, ben de.
Evet, gerçekten yorgunluk.
Çok yoruldum.
Çünkü şöyle ilk defa, bu arada ilk defa oldu. İlk defa Rush Hour'da Tokyo'da metroya bindik.
Kucak kucağa.
Nisu en son bir kadın tarafından tost olmaya çalışıyordu. Yani iki boyutlu olmuştu. Şöyle gidiyordu. Çok garip bir durumdu.
Ama bizi ne güzel soktular tren içine. Biz girememiştik.
Vallahi ittirdi.
Hadi yürü ilerle ilerle diye.
Evet. Neyse, Nisu'nun orada aldı. Bu gachaları açmamıştık. Günün kapanması yerine gacha açılışı yapacağız.
Evet. Kapanış gaçası.
Çok rahat da. O bu da Chigiri de olsun, adam ona yeter.
Aa, Chigiri. Evet, Chigiri de çok severim.
Tamam, okey. Mis ama o kadar kötü değiliz. Bu arada burada Nisu bunu istiyor.
Ben seçtim. Evet. İkili olanı istiyorum.
Sana bence bak bu gelecek.
Bachira.
Bachira gelecek bence.
Bachira kötü karakter değil de bana göre değil Bachira.
Bachira gelecek gibi hissediyorum bunda. Aa, <laughs> hiç sevmezsin de.
Isagi geldi değil mi? Lanet olsun.
Yani ana karakteri de hiç sevmiyor.
Terörist yemin ederim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oo, Aryo çıktı.
Uuu. Bu da kötü.
Kötü değil aslında ama benim sevdiğim karakterler değil.
Yani benim de değil hani. Blue Lock'ta çok şanslı değiliz ya. Blue Lock olmuyor.
Şanslı değil. Blue Lock'ta değiliz yani.
Neyse, o zaman bugün de kapatıyoruz. Bugün beklediğimden daha şeydi. Bugün aslında bir planımız yok. Biz dümdüz yürüdük.
Çok hareketli bir gündü.
Yarın